Merhabalar, benim adım Rabia. Ben kahveleri ve kitapları çok seven biriyim. Sesli kitap okumayı çok çok seviyorum. Dedim ki bunu neden bir podcast serisine çevirmeyeyim? Kitaplardan beğendiğim pasajları kısa kısa podcastler halinde sizinle paylaşıyor olacağım bu yolculuk boyunca. Umarım keyifli bir yolculuk olur sizin için de. Kahvelerinizi aldıysanız, hatta böyle güzel bir manzaralı pencere kenarına geçtiyseniz tadından yenmez diyorum. Ee, bugün de sizinle paylaşmak için Alkibiades Diyaloğundan bir pasajı seçtim ben. Alkibiades Diyaloğunda Sokrates manevi aşkla fiziksel aşkı ayırt ettiği bir benzetme işliyor. Benim çok hoşuma gitmişti. Bence sizin de bunu duymanız gerekiyor diye düşündüm. O zaman başlıyorum. Manevi aşkın fiziksel ve cinsel aşktan neden daha üstün ve değerli olduğunu dile getiren Sokrates'e göre, bedenin istek ve arzuları sadece geçici bir tatmin temin ederken, fiziki güzelliğin kendisi de gelip geçicidir. Bu yüzden bedensel arzuların tam olarak tatmini mümkün olmadığı gibi, onlar insanı özgürleştirmek yerine köleleştirirler. Oysa manevi aşk kalıcı bir tatmin sağlayıp, ruh da bilgelik yolunda ilerlediği sürece sevilmeye gerçekten layık hale gelir. Manevi güzelliğe duyulan aşk insanı arındırır ve özgürleştirir. Fiziksel aşkın somut bir istek veya tensel bir arzunun tatminiyle sınırlandığı yerde, manevi aşk çok daha kalıcı bir güzellik yaratır. Manevi aşkta fiziksel güzellik değiştiği veya uçup gittiği zaman kaybolmayan bir iyilik ve güzellik yakalanır. Manevi aşkın karşılıklı bir güvene, mutlu bir dostluğa, paylaşma duygusuna ve işbirliği içinde hakikat yolunda ilerlemeye yol açtığı yerde cinsel aşka yönelmek için pek bir neden yok gibidir. Özellikle buradaki benzetme çok can alıcı. Gerçek aşkta aşığın sevgilisini sömürmek veya kullanmak yerine onun iyiliği ve gelişmesi için çalıştığını söyleyen Sokrates, manevi aşk ile cinsellik arasındaki farkı anlatabilmek için pek çok yerde kullandığı bahçe ya da çiftlik analojisini burada da en azından ima eder. Fiziksel ya da tensel aşk bir çiftliği ya da toprak parçasını kısa sayılabilecek bir süre içinde olabildiğince çok ürün elde etmek amacıyla kiralamaya benzer. Amaç orayı kullanmak, sömürmek, kısacası o araziden mümkün olduğunca çok fayda temin etmektir. Oysa manevi aşk aynı bahçeye sahip olmaya, ona insanın kendi içinde bir değer olarak gözü gibi bakmasına, onu sınırsızca geliştirip güzelleştirmesine benzer.
Manevi aşkı ne güzel anlatmış değil mi? Ya da bugün tam olarak ihtiyacımız olan ve o ilişkilerin içerisinde yana yakıla aradığımız şeyi bize tarif etmiş. Geliştirip güzelleştirilmek, geliştirilip güzelleştirilmek. Kullanılıp sömürülmek değil, tükenmek değil, artmak, çoğalmak, ilerlemek. Hatta mümkünse umarım inşallah birlikte ilerlemek. Evet, umarım keyifli bir dinleme olmuştur sizin için. Güzel bir gün diliyorum.